Merhaba pratik hanımlar. Size bu tarifimde mevsimi geçmeden dondurucuda saklayabileceğiniz karnıyarıklık patlıcan tarifi vereceğim. Önce patlıcanlarımızı bu şekilde soyuyoruz. Daha sonra patlıcanların acısının çıkması için bir 10 dakika kadar tuzlu suda bekletiyoruz. Yapımı çok kolay ve pratik bir tarif. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Tuzlu sudan çıkartmış olduğum patlıcanlarımı bir kurulama bezine dizip daha sonra iyice kuruluyorum. Kuru olması çok önemli. Artık airfryer'e girmeye hazırlar. Sonrasında eşit bir şekilde patlıcanların her yerini zeytinyağla yağlıyorum. Ben fırçamı bulamadığım için elimle yağlamak zorunda kaldım. Sizler eminim ki fırçanızı kullanacaksınız bu aşamada. Evet, şimdi hazırlar. Manuel ayarda 200 derece 15 dakika. 7 dakika kala patlıcanlarımı şöyle bir ters çevirdim. Evet, patlıcanlarım tam kıvamında ve eşit bir şekilde pişmişler. Şimdi patlıcanlarımızı airfryer'den çıkartıyoruz. Benim kullanmış olduğum airfryer 3 litrelik bir airfryer. Çekirdek aile olduğumuz için bize yeterli geliyor ama kurtarıcı bir ürün. Daha sonra patlıcanlarımızı ortadan ikiye bölüyoruz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz abone olursanız çok sevinirim. Ben içerisine kapya biber ve domates koydum. Siz istediğiniz bir sebzeyi koyabilirsiniz. Koymuş olduğumuz sebzeler patlıcanlarımızın ağzının açık kalmasını sağlayacak. Hem de pişirirken tarifimize lezzet katacak. Ama kapya biber karnıyarığa inanılmaz bir lezzet katıyor. Biraz soğuduktan sonra buzdolabı poşetimize alıyoruz. Ben dörtlü olarak poşetledim. Tek pişirimlik bize yetiyor. Daha sonra havasını iyice aldıktan sonra kışın yemek üzere hazırlar. Artık buzlukta yerlerini alabilirler. Şimdiden afiyet olsun. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir.